Başkanımız Zafer Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Geçmişimizi anlıyoruz başlığı altında düzenlemiştik bu toplantıyı. Ee, yaklaşık beş buçuk saatlik bir maraton oldu. Türkiye'nin her yerinden konularında uzman çok değerli akademisyenlerimiz katıldılar. Dokuz paydaş toplantısından sonra Geçmişimizi anlıyoruz başlığıyla düzenlendi. Çünkü yola çıkarken İktisat Kongresi'nin Çünkü yola çıkarken İktisat Kongresi'nin yüzüncü yılında, ikinci yüzyılın İktisat Kongresi'nde sürdürülebilir bir gelecek inşa etmenin yolunun geçmişimizi iyi anlamaktan geçtiğini düşünmüştük. Gelecek nasıl olsa geliyor, bir biçimde geliyor ama eğer siz onu inşa etmeye çalışmazsanız ne getireceği belli olmuyor. Biz de geleceği inşa etmek için ve gelecek nesillere sadece geçmişi değil, iyi tasarlanmış bir gelecek bırakabilmek için bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Bir toplantımız daha var, bir akademisyen buluşmamız daha var bundan sonra. O da Geleceğimizi Görüyoruz buluşması olacak. Burada da yine çok farklı disiplinlerden, bugün olduğu gibi çok farklı disiplinlerden uzmanlar, akademisyenler bir araya gelecekler. Fütüristler, sosyologlar, iktisatçılar ve yine dokuz paydaş toplantısından süzülerek gelen ilkeler, kararlar, o başlıklar çerçevesinde bilimsel değerlendirmeler yapacaklar, kavramsallaştırma çalışması yapacaklar ve sonunda yapılan revizyonlar ve rötuşlarla nihai haline kavuşturmaya gayret edecekler. Bugüne kadar elli dört ilke, yirmi dört başlık altında yüz seksen dokuz karar alındı. İşçiler, çiftçiler, sanayiciler, tüccarlar ve esnaflar buluşmalarından. Bundan sonra da on beş yirmi bir Şubat arasında e, kongrenin nihai oturumlarını gerçekleştiriyor olacağız. Burada hem bu farklı kategorilerde paydaşların aldıkları kararları diğerlerinin müzakere etmesine imkan vereceğiz. Hem onların aldıkları kararların onlar üzerinde tekrar düşünmelerini ve nihai hale kavuşturmalarını isteyeceğiz. Özetle on beş yirmi bir Şubat arasında düzenlenecek toplantılarda geleceğimize ışık tutacak son kararları, bilimsel kararları ve ortak akılla oluşturulmuş kararları ortaya koymuş olacağız.
on beş yirmi bir Şubat arasında yapılacak bu toplantılarda aynı zamanda uluslararası bilinirliği ve e, ünü olan konuşmacıları da misafir edeceğiz. Bunlar arasında Francis Fukuyama, Michio Kaku gibi önemli fütüristler, e, Bob Geldof, Joschka Fischer e, gibi, e, efendim Vandana Shiva Hindistan'dan, evet, e, daha birçok e, ismi de misafir edeceğiz. Niyetimiz bir yandan onlardan ilham almak ve onların bir yandan Anadolu'yu ve Türkiye'yi gelecek yüzyıla nasıl hazırlandığını göstermek. Kısacası karşılıklı bir etkileşimi de böylece onlarla beraber mümkün kılmak istiyoruz. Ee, özetle İzmir olarak biz böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan, ona katkı vermekten istiyoruz. Ee, özetle İzmir günün siyasal ikliminde maalesef geleceğe dair kafa yormak, ortak akıl inşa etmeye çalışmak pek de mümkün olmuyor. Günü kurtarmak telaşında e, gelecek çok da fazla düşünülmüyor. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Yüz yıl önce atalarımızın yaptığı gibi yeni kurulacak bir devletin, yeni kurulacak bir e, cumhuriyetin iktisat politikalarını belirlemeye çalışan atalarımızın yaptığı gibi biz de geleceğe e, hem dünyayı hem geçmişi hem e, geleceği birlikte masaya yatırmayı başaran bir e, organizasyon oluşturmaya çalışıyoruz. Son olarak şunu söylemek isterim. Bütün bu çabalarımız e, aslında bir başlangıç anlamına geliyor. Yani biz on beş yirmi bir Şubat arasında gerçekleştireceğimiz ikinci yüzyılın İktisat Kongresi ile yeni bir sayfayı açmak arzusundayız. Asıl niyetimiz bundan sonrasıyla ilgili yaratacağımız iklimle, ekosistemle, ortak akılla, ortak e, hayaller peşinde koşmayı mümkün kılacak e, bir zemin yaratmak. Bugüne kadar alınmış kararların, bugünden sonra e, oluşturulacak nihai kararların takipçisi olacağız. İzmir olarak bütün bu süreçlerin içinde yer alan paydaşlarımızla beraber takipçisi olacağız. E, ve gelecekte e, bu ortak akılla inşa edilmiş kararların uygulanması için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Diliyorum e, yöneticiler, yeni iktidar sahipleri, bundan sonra iktidara gelecek olanlar bütün bu çalışmalardan ilham alırlar. Bütün bu e, emekten, bütün bu e, bir araya gelerek üretilen e, fikirlerden e, esinlenirler. Onları e, Değerlendirirler ve e, karar alırken bütün bunları dikkate alırlar. Dediğim gibi biz İzmir olarak bunların takipçisi olmaya devam edeceğiz. E, ben bugüne kadar emek veren, e, bugün bu toplantıda beş buçuk saat boyunca çok değerli fikirlerini bizlerle paylaşan değerli katılımcılara, akademisyenlerimize, uzmanlarımıza, tarihçilere, arkeologlara, hepsine huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, bir sonraki toplantı Geleceğimizi Görüyoruz başlığıyla yine e, alanında çok uzman akademisyenlerin bir araya geleceği bir toplantı olacak. Ve ondan sonra da on beş yirmi bir Şubat arasındaki nihai kongreyi İzmir'de gerçekleştiriyor olacağız. Herkese emekleri için çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. E, bu yoğun e, bu yoğun organizasyonu alnımızın akıyla yapıyor olmanın gururu ve mutluluğu içindeyim. Dolayısıyla da katkısı bulunan tüm arkadaşlarıma da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Eş zamanlı yürüyecek forumları da kısaca hatırlatmak isterim. on beş yirmi bir Şubat arasında yapılacak bu nihai e, kongrede e, Gençlik Forumu, Kadın Forumu, Sanat Forumu, Göç Forumu gibi e, birçok forum da eş zamanlı olarak gerçekleşiyor olacak. Yine her günün akşamında da çok değerli e, sanatçıların e, sahne alacağı performanslar, etkinlikler e, gerçekleşecek. Onları da önümüzdeki günlerde yine paylaşıyor olacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ve hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.